Bu videomuzda gözden geçir sekmesiyle Word videolarına devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce en son başvurular sekmesiyle ilgili bir video çekmiştik. Sırada postalar sekmesi var. Postalar sekmesini çok detaylı anlatmayacağım. Çünkü biz günlük hayatta çok fazla kullanmıyoruz bu kısmı. Fakat ne olduğu ile ilgili, içerisinde neler yapıldığı ile ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Postalar sekmesinde birden fazla kişiye elektronik posta veya mektup göndermek istiyorsanız bunlarla ilgili iade adresi veya karşı tarafa diyelim ki bir davetiye göndereceksiniz. Birden fazla adres var. Bunları tek tek yazmak yerine buradan birleştirme, alıcıları seç kısımlarından bu tarz değişiklikler yapılabiliyor. Postalar kısmı bu şekilde. Her bölümü tek tek detaylı anlatmayacağım bu kısımda. Şimdiki bölümümüz gözden geçir sekmesi. Gözden geçir sekmesinin temel kullanım amacı metin belgemizi oluşturduktan sonra, metin yani yazıları girdikten sonra en son kontrolleri yapma. Son kontroller gözden geçir sekmesinden yapılıyor. Yine bölümlere ayrılmış. Bunlardan ilki yazım denetleme. Yani yazdığım metni denetlenmesi. İlk kısımda yazım ve dil bilgisine giriyorum. Burada bazı kelimelerin altındaki kırmızı işareti görüyoruz. Bu bizim dilimize uygun olmadığını gösteriyor. Yani şu an biz Office'i açtığımızda Türkçe dil olarak seçeneği ayarladık. Konnektörler burada Türkçe'ye aykırı olduğunu gösteriyor. Buradaki kuralı yok sayabilirsiniz. Bir kez yok say veya işte tümünü yok say diyerek buradaki kırmızı çizgileri yok edebilirsiniz. İkinci kısımda araştır bölümü. Araştır bölümünde metnimin içindeki herhangi bir yazıyı araştırabiliyorum. Bir diğer bölüm eş anlamlılar bölümü. Burada metnimizdeki herhangi bir kelimenin eş anlamlılarını buradan bulabiliyoruz. Örneğin güç dedim. Bunu kopyalayıp kısma yapıştırıyorum. Güçle ilgili eş anlamlı sözcükler karşıma çıktı. Sözcük sayımı kısmı. Metin belgemde kaç tane sözcük var, kaç sayfadan oluşuyor, kaç tane karakter atanmış gibi bölümler bana çıkıyor. Burada şu anda karakter 3 olmasının sebebi burası seçili olması. Bunu kapattım. Bakın şu anda bütün belgemdeki sözcük sayısı ve karakter sayılarını bana iletti.
Bir diğer bölümümüz dil bölümü. Çevir dediğimizde metni başka bir dile çevirir. Bu çevirmeyi yaparken Microsoft Office internet tabanlı çevirir bu kısmı. Çeviri kaynak dilim Türkçe. Buradan başka bir dil seçerek internet bağlantınız varsa internet kaynaklı olarak belgenizi çevirir. Dil seçeneğinden bunu Office'in kendi seçenekleri bölümünde ilk videomuzda da söylemiştik. O kısmın bir diğer bölümü. Yani dil seçeneklerinden yazım ve dil ayarları değiştirilebiliyor. Buradan giriş dilimizi Türkçe değil başka bir dil haline getirebiliriz. Açıklamalar bölümünde belgemize seçtiğimiz herhangi bir kelime ile ilgili açıklama yapabiliyoruz. Seçtim, yeni açıklama diyorum. Buraya doğrudan elle tutulabilen parça dedim ve doğrudan kelimeme bir açıklama yazdım. Sil bölümünden herhangi bir açıklamayı silebiliyorum. Seçtiğim açıklamayı silebiliyorum. Önceki ve sonraki kısmında da açıklamalar arasında geçiş yapabiliyorum. İzleme. Değişiklikleri izle kısmında belge ile ilgili gözden geçir kısmında yaptığım bütün değişiklikler değişiklikleri izle kısmından görülebiliyor. Burayı aktif ettikten sonra yapılan her türlü değişiklikleri izle kısmından karşıma çıkıyor. Gözden geçir bölmesine tıkladığımda solda ayrı bir pencere olarak neler yaptığım, hangi değişiklikleri yaptığım karşıma çıktı. Değişiklikleri izleyi aktif ettikten sonra buradaki dizine yani satıra bilgisayar kelimesini yazmıştım. Bakın burada eklenmiş olarak bilgisayar kelimesi karşıma çıktı. Bir diğer bölümümüzde karşılaştır. Karşılaştır bölümünde birden fazla belgeyi birbiriyle karşılaştırabiliyorum. Açtığımda karşılaştır dediğimde özgün belge yani şu anda kullanılan belge ve gözden geçirilmiş belge, iki farklı belgeyi birbiriyle karşılaştırabiliyorum. Bunun için eğer bu listede karşılaştırmak istediğiniz belge yoksa göz at seçeneğine giriyorsunuz. Buradan doğrudan belgemizi bulabiliyoruz. Ve son bölüm olarak koruma bölümü. Burada da yapılan değişiklikler, biçimlendirmeler kısıtlanabiliyor. Biçimlendirmeyi kısıtla dediğimizde buradan daha sonraki kullanıcılara, bu belgeyi açan kullanıcılara belirli izinler veya kısıtlamalar verilebiliyor. Gözden geçir sekmemizde bu kadar.